Bir zamanlar, küçük bir kasabada yaşayan Samuel adında neşeli bir çocuk vardı. Samuel'in en sevdiği şey arkadaşlarıyla oyun oynamaktı. Ancak Samuel'in bir alışkanlığı vardı: söz verir, ama bazen unuturdu. Bir gün, Samuel'in arkadaşı Martin ona heyecanla geldi ve "Samuel, yarın öğleden sonra parkta futbol oynayalım mı? Söz verir misin?" diye sordu. Samuel hemen gülümsedi, "Tabii Martin, söz veriyorum," dedi. Ertesi gün geldiğinde, Samuel televizyonun karşısına geçmiş, çizgi film izliyordu. Futbol oynamak için verdiği sözü çoktan unutmuştu. Martin parka gitti, ama Samuel orada yoktu. Martin üzüldü ve eve geri döndü. Akşam olunca Samuel Martin'i hatırladı ve mahcup oldu. Ertesi gün okula gittiğinde Martin'i gördü ve ona, "Üzgünüm, verdiğim sözü unuttum," dedi. Martin içini çekerek, "Samuel, bir söz verdiğinde onu tutman önemli. Sözler, arkadaşlar arasında güven yaratır," dedi. Samuel bu sözler üzerine düşündü. Martin haklıydı. Arkadaşlarına söz verdiğinde onu tutmak, güvenilir bir arkadaş olmanın yoluydu. O günden sonra Samuel, söz verdiğinde mutlaka hatırlayacağı bir şeyler yapmaya karar verdi. Bir hafta sonra, Martin tekrar Samuel'e sordu, "Bu hafta sonu futbol oynar mıyız? Yine söz verir misin?" Samuel gülümsedi, "Evet Martin, ama bu sefer sözümü tutacağım. Hatırlamak için bileğime bir ip bağlayacağım." Hafta sonu geldiğinde, Samuel bileğindeki ipi gördü ve Martin'le buluşmak için hemen parka koştu. Martin onu görünce çok mutlu oldu. Birlikte futbol oynadılar ve çok eğlendiler. Samuel, verdiği sözü tuttuğu için kendini harika hissetti. O günden sonra Samuel, her zaman söz verdiğinde onu tutmaya dikkat etti. Çünkü bir söz, arkadaşlıkların temelini güçlendiren küçük ama önemli bir bağdı.